Birinci örnek sorumuz, derinliği değişen bir dalga leğeni şekildeki gibi düzenlendikten sonra K dalga kaynağı ile doğrusal ve periyodik dalgalar oluşturuyor. Su yüzeyine üstten bakan bir gözlemci dalgalar L'ye ulaşıncaya kadar dalgaları nasıl görür? L'ne baktığımız takdirde burada su derinliğinin gitgide azaldığını görüyoruz. Bu orta noktadan sonra ise su derinliğinin giderek arttığını burada gözlemliyoruz. Evet, su derinliği ile hız doğru orantılıdır. H ile hız doğru orantılıdır. Lambda ile de hız doğru orantılıdır. Dolayısıyla burada dalga boyu ile derinlik doğru orantılıdır. Derinlik gitgide azaldığına göre dalga boyu azalacak. Derinlik arttığına göre dalga boyu artacaktır. Cevap şıklarına baktığımızda A seçeneğinde dalga boylarının, yani şu iki nokta arasının gitgide azaldığını gözlemliyoruz. Daha sonra ise bunların sürekli arttığını gözlemliyoruz. Cevabımız A seçeneğidir. İkinci sorumuz, bir dalga leğenin üstten görünüşü şekildeki gibidir. Birinci bölgede oluşturulan doğrusal ve periyodik dalgalar ikinci bölgede nasıl yayılır? Evet, dalgalara baktığımızda dalgaların burada şu şekilde hareket ettiklerini göreceğiz. Daha sonra ise dalgalar şuraya gelecek. Burada derin yere geçen dalgalar daha hızlı ilerleyecek. Sığ yerdeki dalgalar ise ilerlemesi daha az olacak. Dolayısıyla burada baktığımızda su dalgaları karşıya geçtiğinde su dalgalarının orta kısımları şu şekilde eğrilecek. Su dalgaları böyle eğrildiği takdirde orta kısımları ön tarafa geçtiğinde dalgaların yayılması bu şekilde olacak. Bunu daha düzgün bir şekilde ifade edersek şöyle, dalgalar böyle yayılacak. Burada ise dalgalarımızın şu şekilde yayılması gerekir diyoruz. Evet, A şıkkı doğrusal dalgalar halinde, bu yanlıştır. İkincisine baktığımızda yarıçapı küçülen dairesel dalgalar halinde demiş. Evet, bu da yanlıştır. Yarıçapı büyüyen dalgalar halinde demiş. Evet, doğru cevabımız budur. Aralıkları artan doğrusal dalgaları yanlış. Aralıkları azalan doğrusal dalgaları yanlış. Cevabımız C seçeneğidir. Üçüncü sorumuz, şekildeki dalga leğeninde doğrusal periyodik dalgaların sığ ortamdan geçtikten sonra derin ortamda ilerleyişi aşağıdakilerden hangisi gibi olabilir diyor. Su dalgalarımızın ilerleyişine baktığımız takdirde su dalgaları böyle gelecek. Dalgaların orta kısmı sığ bölgede yavaş hareket edecek. Şu uç kısımlar ise daha ileriye gidecek. Dalgalarımızın şekli ise şu şekilde, yani uç kısımlar önde olacak. Bu şekilde toparlanıp şurada odaklanacak. Daha sonra da tekrar bu şekilde yayılacak. Evet, burada baktığımız takdirde bu şekilde olan A seçeneği var. Cevabımız A seçeneğidir. Dördüncü sorumuz, bir dalga leğeni şekildeki gibi düzenleniyor. Birinci bölgede oluşturulan periyodik ve doğrusal dalgalar ikinci bölgeye geçtikten sonra nasıl yayılır?
Evet, dalgalarımız bir bütün halinde hepsi sığ bölgeye geçiyor. Yine sığ bölgedeler. Şurada sığ bölgeye geldi. Evet, bu bölgeden derin bölgeye geçen dalgalara baktığımızda orta kısım çok ilerleyecek. Uçlar ise daha geride kalacaktır diyoruz. Dolayısıyla şu şekilde dalgalarımıza baktığımızda şu şekilde yayılma gösterecek. Evet, seçeneklerimize bakıyoruz. Doğrusal dalgalar yanlış. Yarıçapı küçülen dairesel dalgalar yanlış. Yarıçapı büyüyen doğrusal dairesel dalgalar bu doğrudur. Cevabımız C seçeneğidir. Beşinci sorumuz. Dalga leğeninde meydana getirilen doğrusal atmalar birbirinden farklı ortamları ayıran yüzeye şekil 1'deki gibi alfa 1 açısıyla gelip beta 1 açısıyla kırılıyor. Bir müddet sonra şekil 2'de olduğu gibi alfa 1 eşittir alfa 2 olduğuna göre beta 2 büyüktür beta 1 oluyorsa bu durum doğru olarak hangi seçenekte ifade edilmiştir? Burada dikkat edilecek durum şudur. Evet, dalgalarımızın normalde şu şekilde gitmesi gerekiyor. Fakat bu dalga geri kalmış. Demek ki burası sığ bir ortamdır. Burası ise derin bir ortamdır diyebiliriz. Şöyle bir kuralımız var. Derin ortamdan sığ ortama gönderilen dalgaların frekansları arttığı takdirde kırılmalar azalır. Kırılmanın azalması demek şu gördüğümüz yerdeki beta 2 açısının artması demektir. Dolayısıyla burada dalgaların frekansı artmıştır. Cevabımız C seçeneğidir. Altıncı sorumuz, bir dalga leğeninde şekildeki gibi derinlikleri farklı iki bölge oluşturulmuştur. Sığ bölgede üretilen doğrusal dalgaların frekansı arttırılırsa niceliklerinden hangileri değişmez? Evet, sığ bölgede üretilen dalgalara baktığımız takdirde karşı tarafa geçerken bir müddet daha fazla ilerlediklerini görüyoruz. Dolayısıyla buraya biz derin ortam diyoruz. Derin ortama geçen dalgalar eğer frekans artırılırsa kırılma eskisine göre daha az olacaktır. Dolayısıyla kırılma daha az olduğundan dolayı bizim kırılma açısı dediğimiz açı ne yapacaktır? Değişecektir. İkincisi dalganın sığ ortamdaki ilerleme hızı. Sığ ortamın herhangi bir özelliği değişmediği için bu değişmeyecektir. Sığ ortamdaki dalga boyu lambda eşittir V çarpı 1 bölü F ifadesinden frekansı artırdığımız için dalga boyu ne yapacaktır? Değişecektir. Dolayısıyla doğru olan cevabımız yalnız V'dir. A seçeneğidir. Bir dalga leğeninde derin ortamdan 53 derecelik gelme açısıyla gönderilen periyodik dalgalar sığ ortam 37 derecelik açıyla kırılıyor. Dalgaların sığ ortamdaki yayılma hızı 12 cm bölü saniye ise derin ortamdaki hızı kaç santimetre bölü saniyedir? Evet, şu ifademizi hatırlayalım. Sinüs i bölü sinüs r Eşittir V derin bölü V sığ şeklinde yazabiliriz. Öncelikli olarak baktığımızda sinüs 53 0.8 bölü 0.6. Burada da dalgaların su ortamdaki hızına baktığımızda evet buradaki hızımız V derin, buradaki hızımız ise 12 olarak ifade edersek buradan V derini çektiğimiz takdirde 16 santimetre bölü saniye şeklinde ifade edebiliriz. Cevabımız D seçeneğidir. 8. sorumuz, derinliği her yerde aynı olan dalga leğeninde noktasal K kaynağı ile dairesel periyotlu dalgalar oluşturuluyor. Kaynak VK hızıyla sağa doğru giderken lambda 2 bölü lambda 1 3 oluyor. Buna göre VK bölü VD oranı ne olur? Evet, kaynağımız sağa doğru hareket ettiğine göre dalgalarımızın hızı da sağa doğru olduğundan dolayı sağ taraftaki dalga boyumuz lambda 1 eşittir V dalga eksi V kaynak çarpı T şeklinde yazabiliriz. Diğer taraftakini ise lambda 2 eşittir. Evet, V dalga artı V kaynak çarpı T deriz. T'ler aynı olduğundan dolayı evet oranlamayı yaptığımız takdirde 3 eşittir V derin artı V kaynak bölü evet 1 eşittir V D eksi V kaynak şeklinde yazarız. Buradan içler dışlar çarpımı yaptığımız takdirde 3 tane V D eksi 3 VK eşittir VD eksi VK yazarız. Buradan düzenlediğimiz takdirde 2 tane VD eşittir 4 tane VK. Buradan da VK bölü VD oranımız 1 bölü VK bölü VD oranımız 1 bölü 2 çıkacaktır. Cevabımız B seçeneğidir. 9. soru. Doğrusal periyodik dalgalar V ve D aralığından geçince şekildeki gibi yayıldıkları gözleniyor. Buna göre aşağıdakilerden hangisi doğru olabilir? Su dalgalarının dar bir yarıktan geçerken şu şekilde kırılmalarına bizler kırınım diyoruz. Kırınım olayının gerçekleşebilmesi için şurada görmüş olduğumuz lambda dalga boyunun şuradaki V aralığından büyük olması gerekiyor. Yani lambda V büyük olduğu zaman kırınım olmuştur. Buraya baktığımız takdirde ise dalgalar kırınıma uğramadan direkt geçmiş. Dolayısıyla burada da şunu yazabiliriz. D aralığı büyüktür lambda olduğunda ise karşı tarafa dalgalar kırılmadan, kırınıma uğramadan geçer. Dolayısıyla buraya baktığımızda D büyüktür lambda, lambda da büyüktür V yazabiliriz. Cevap şıklarına baktığımızda ise bu ifadeyi C seçeneğinde görüyoruz, işaretliyoruz. 11. sorumuz, üstten görünüşü şekildeki gibi olan bir dalga leğende X, Y ortamlarından oluşmaktadır. Bu ortamların ara kesitinde ilerleyen dalgaların dalga tepeleri şekildeki gibi olduğuna göre yargılarından hangileri kesinlikle doğrudur?
Su dalgalarına baktığımızda su dalgalarının şu şekilde ilerlediklerini düşündüğümüz takdirde bu dalgaların buradan buraya geçen kısımları biraz geri kalmış. Dolayısıyla buraya sığ ortam, buraya ise derin ortam diyebiliriz. Bunun tersini düşündüğümüz takdirde su dalgalarının şu şekilde geldiğini düşünürsek, evet bu şekilde ilerlediğini düşünürsek, su dalgalarının böyle ilerlediğini görüyoruz. Dolayısıyla buraya derin, buraya sığ dememiz gerekir. Birinci ifademiz kesinlikle doğrudur. X ortamı sığ, Y ortamı derindir. Dalgalar Y ortamından X ortamına doğru hareket etmektedir. Bu ise her ikisinde de olabilir. Dolayısıyla bu doğru da olabilir, yanlış da olabilir. Buradan buraya da geçebilirler, karşı taraftan buraya da geçebilirler. Dalgaların yayılma hızı X ortamında Y'dekine göre daha büyüktür. X ortamı sığ olduğundan dolayı dalgalar burada yavaş yayılacaklar. Y ortamı derin olduğundan dolayı dalgalar burada ise hızlı yayılacaklardır. Dolayısıyla üçüncü ifademiz yanlıştır. Cevabımız yalnız birdir diyoruz. Sabit derinlikli bir dalga leğende şekildeki gibi ilerleyen doğrusal KOL su dalgasının O noktası engele çarptığı anda dalganın görünümü aşağıdakilerden hangisi gibi olur? Biz bu dalgamızı düzenlice ilerletsek şu şekilde bu dalgamız buraya gelip burası çarpacaktır. Buraya çarptığı takdirde bu kısmın görünümüne baktığımızda bu kısmın görünümü şu şekilde olacaktır ve dalga hala ilerlemektedir. Dolayısıyla karşı tarafa olması gereken dalgamıza baktığımızda o da bu şekilde olacaktır. Şu açıya baktığımızda bu 60 derecedir. Bu kısım bu yansıyacağından dolayı biz bu yansıyan kısmı şu şekilde gösterebiliriz. O artık şu şekilde ne yapacaktır? Hareket edecektir. Şu açısı da 60 derece olacaktır diyoruz. Evet, böyle bir cevap şıkkı aradığımız takdirde bakıyoruz ki bu şekilde bir cevap şıkkı, evet şurası da 60 derece olacak. Şurada var. Cevabımız B seçeneğidir diyoruz.